Temizliğe çıkıyoruz. Yeni silahımızı pek iyi çalıştıramıyorum ben nedense. Yanıyor falan. Fakat patlatmıyor. Çıkıyoruz temizlemeye çünkü odada kamçı gibi vuruyorlar ayaklara. Evet, çalışıyor biraz. Ve balkonda zevkini çıkarıyor. Bak Hadriye Hanım, yüz lira daha bayıldık bu şeyleri temizlemek için. Ekonomimizle. Doğru be. Evet, normal işlem bu. Saldır bunları, kamçılasın kamçılasın. Sonra seni gaza getirir be. Gaza getirir. Gelene geçene çatarsın. Karına çatarsın. Değil mi? Çok güzel tezgah bu. Aile parçalama tezgahı. Kamçılasınlar kamçılasınlar bunlar ayakları. Sonra birbirine giriş. Anında bir kulu. Yeni bir tip. Anında temizlerken. Evet. Çok iyi tezgah be akbaba. Fırt kır kır pas pas. Parçala aileleri, sonra satılık daire. Kiralık daire. Değil mi? Ölen anası babası. Seri katil misin sen de? Olabilir desene. Ha?
Ne diyorsun ya? Duymuyorum vallahi duymuyorum.
Sen duymuyorsun be, duymuyorsun.
Arabaların sesinden falan duymuyorum.
Evet, sen duymuyorsun. Diyorum ki bu şeyler aileleri birbirine geçiriyor. Öfkeye neden oluyor.
Var.
Çok iyi plase. Çok iyi tezgah, akbaba tezgahı.
Var.
Ondan sonra daire satılık. Değil mi?
Daire.
Kiralık. Akbaba konsun yağmacılığa. Dayatsana biraz boklu leğenini komşunun kanserlinin önüne. Penceresine dayat, dibine. Ve sen seri katil olarak tutuklanmıyorsun, hayret be. Aynı karısı gibi kanser. Bu şeylerden. Kime yüklenecekler? Ee, Yusuf'a bin bir tezgah yiyen. Niye kaçtın?
Yusuf gaza geldi biraz. Bir kul gönderelim bu tuzağa düşürenlerden. Şahitler geçirelim. Anasını satayım. Çok iyi Akbaba tezgahı be. Akbaba fırt gırgır paspas. Yaramaz kedi Şerafettin falan. Orhan Seyfi Orhon Kedim şiiri. O da iblis oğlu gibi ağır duyuyor. Yanaşsana be benim balkonuma. He. Ağır duyuyorum. Suçlu gözük. Ver koy orada. Koy orada. Koy tamam merdivene be. Evet. Biz bunu kanıt olarak gösteririz be. Yanaş balkona. Ağır duyuyorum ben. Oğlu gibi. <laughs> Ve iğne ucu dildonu düşürmüşsün. Kakadır diye lakaplı. Bu, bu sağlam be elhamdülillah. Epey temizledi. Fakat o kadar patlatmıyor galiba. Çok küçükler o yüzden. Fakat kamçı gibi vuruyorlar be. Direkt odama, bilgisayara. İşleme bak. Direkt her, her sineği bunlar istedikleri noktaya yönlendirebiliyor. O kadar tecrübeden biliyorum artık. İblise taparak ya da iblisler ta kendileri, iblisler ağır duyuyor. İblislerin kulaklarında problem var. O yüzden belki cennetten kovuldular. Secde et. Hayır be, duymadım. Gel yakına söyle. <laughs> Ben secde etmiyorum, duymadım ki. Biraz daha yakına gel, benim ayağıma, panjuruma gel. Ben iblis duymuyorum, ağır duyuyorum. Secde et. Ha, ne dedin? Duymadım. Gel, yanıma gel. Duymuyorum. <laughs> Evet, sorun belki buradaydı be. Gözünü döndürsene. Duymadılar sadece. Çıt falan duyuyor belki. Anında işlem yapıyor çünkü. Fakat e, o ses duymuyor. Ağır işitiyor. Secde et dediğini duymamıştır Allah'ın. O yüzden cennetten kovuldu. Sağırlar, körler cennetten kovuluyor. Büyü yedik.
Bence böyle şeyleri saçanlar cennetten kovuluyor. Kamçı gibiler çünkü. Saptırıyorlar insanı. Evet, bu yeni alet, birisi gelsin bu çıt sesleri aletten problemli diye söylesin. Doldur evimizin önünü tek yer olarak. Veya kanserli komşunun önünü hiç işlem olmasın. Neredeyse madalya. Bütün kurumlar baş üstüne durumunda onlar için. Bizim ihtiyacımız yok. Sağ ol. Sizin orada da var mı? Varsa temizleyin. Sizin köşede çok oluyordu. Olduğu zaman söyle. Buyur. Çok azaldılar. <laughs> Bak tek tük burada, görüyor musun şunları? Toz gibi bak. Ha, kamçı gibi acıtıyorlar beni. Millet nasıl hissetmiyor anlamıyorum ya. Ve öfkeye sürüklüyor. İnsanları birbirine düşürür. Al bunu biraz geliyorum. Tatlım al bunu buradan diyorum, ışığını da söndür, yandı. Al. Bu, al ışığını da söndür. Atayım bu çöpleri, geliyorum. Evet, çöpleri attık. Orayı beğenmezsin dostum. Akşama bekleriz orada. Günün mesaisi. Dönerken bir tane daha hazırda. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Tasmasından saldı. Çocuklarla oynayacak. Sarı çizmeli Mehmet Ağa geldi köpeğiyle. Biraz daha var. Seyirciler karşısında biraz spor yapalım. Deli seyretsinler. Bu deli. Zamanı gelince kim deli göreceğiz.
Bu başımı saçımı her yerimi soktular. Gaza getirdiler. Gidelim şimdi bakalım komşu ne durumda. Temiz tut iyi. Bok yerinde. Aynı noktaya. Bizdeki gibi adam kabızdır. Aynı işlem. Kesinlikle kabızdır. Bu kulağımın dibinde. Bütün yavruları ve buradan hala devam ediyor. Ve adamın klimasının üstünde. Azalmışsınız. Ne oldu diğeri? Dün o yüzden mi ağlıyordun? Girişte. Ha? Kedicik. O yüzden mi ağlıyordun? Yavrunun birini yok ettiler değil mi? Evet. Eder bunlar. İnsanlar bile hiç acımadan katlediyorlar. Besbelli duvarına bak adamın. İşbirlikçileriyle. Evet. Dünyada bir iblis varsa bunlar olmalı be. Bu acımasız, komşu katı vicdansız, hala devam eden, hala ordusunu kullanan, hala sinekleri saldırtan, göz göre göre çünkü yönetiyor besbelli. O kadar binlerce yayınıma rağmen hala devam ediyorsa bu dünyada bir iblis varsa bunlardır be. Şüphesiz. Oo kanka, ne haber be?
İyi sen de.
İyi. Neydi o İzmir tırı neydi ya? Buraya döşendi. Nereden geliyor?
Hangisi?
O devasa tır tekrar gece buraya kuruldu.
Vallahi hiç görmedim. Dikkatimi de çekmedi.
Hiç görmezsin sen.
Arabadan çıktım. Tekrar bu akşam araba alacağım. yirmi dört saat çalışacağım.
Evet, tekrar taksiciliğe başladık.
Ya devam ediyoruz işte ara ara.
Hmm. Ara ara. Ayda bir, yılda bir, senede bir gün.
Senede bir gün.
Evet. <laughs> Biz ise sineklerle uğraşıyoruz yine.
Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi ve hiç kimse üstlerine gitmiyor bunu yapanların. Çok tuhaf.
Ya şey yapsana o dediğini ya. Cipli su dök. Çok fark ettiriyor bak. Ben söyleyeyim sana.
<laughs> Yeteri kadar masraf yapıyoruz.
Toprağa.
Bak yüz elli kağıt bayıldık bunlara, bir karıma bir bana.
O nasıl bir şey? Bir göstersene bana.
Elektrikli elektrikli böyle çak diye onları bitiriyor.
Değdiğin an öldürüyor mu?
Evet.
Kaç para?
elli lira bu.
Evet. Şöyle değdiğimi bitiriyor. Hmm. Gözle görünmüyorlar fakat e, o şey için, beni şizofren göstermek içindir. O yüzden iğne uçları atıyorlar buraya. Demin buldum bir tane, şuradaydı.
Bir şey soracağım Yusuf.
Ha.
Ondan bir ses geliyor. Ses ne sesi? Çat çat.
Elektrik sesi.
Böyle yapıyor. Hareketlenince mi yapıyor elektriği?
Hayır, sinekler vurdukça bak, al, şimdi yapmıyor.
Ha, sinek vurunca yapıyor.
Tabii.
İyiymiş.
İyidir. İyidir, piyasadan kaldırtırsınız artık. Çatpatları kaldırttığınız gibi. Anana da anlatıyordum, anana da. Neredesin, kaçtın mı? Bu şeyler öfkeye getiriyor, aile parçalıyor. Birbirine düşürüyor. Ondan sonra satılık kiralık daire. Onu anlattım ana, anlatsın sana. Akbabalık, yağmacılık. Servet üstüne servet. Dağ kadar ekmek. Evet, o İzmirli tır nereden mi? Kimin evinde kalıyorduk? İzmirli kızıl saçlı mı? O yüzden hayvan taşıyoruz buraya. Opera için, dayatmak için kabızı gece boyu. Sürü halinde. İnsan katletmek için. Hasta etmek için. Tek neden budur. Şu an sevimli görünüyor olabilirler. Fakat gece işleri belli. İşte ben hep yeni çalışıyordum. Hayır, sen bütün gün oradaydın. Yalancı. Next! Sıradaki gazcı gelsin. Evet, masum görünmeye çalışan bile bu. Alay ediyor resmen. Komşu gelen komşu şimdi geçti. Onun önüne dayattığı şeylere bak. Onun da umurunda değil ki. Hala bitiremedin sinekleri diyorum. Bütün gün uğraşıyorsun. Pes et. Benim gibi kanser ol demek istiyor. Pes et. Tek tük kaldılar, avlamak zor. Hatta üzerime üzerime saldırıyorlar. İntikam için. Kapatıp giriyoruz. He? Yok, biraz daha tek tük var. Bir nefes aldırmıyorlar balkondan. Birkaç gün önceki kadar çok değildiler. O zaman bine yakın öldürdüm. Bin tane neredeyse. Ancak yüz tane öldü.